Bazen bir şeyleri kaçırıyormuş gibi hissediyoruz. Gözümüzün önünde bir şeyler akıp gidiyor. İnsanlar başarıyor, insanlar mutlu oluyor, insanlar hayatlarını yaşıyor ve biz olduğumuz yerde duruyoruz gibi. Sanki bir treni kaçırdık, sanki bir kapı yüzümüze kapandı. Sanki hayat bizim dışımızda bir yerde devam ediyor da biz sadece izliyoruz. İşte bu duygu içimizi kemiren sessiz bir korkuya dönüşüyor. Geç kaldım, yetişemedim, yapamadım diye fısıldıyor bir ses içimizde. Ve biz o sesi gerçek sanıyoruz. Ama gerçek şu ki, hayatta herkesin zamanı farklıdır. Herkesin yolu, herkesin başlangıç noktası, herkesin varış noktası kendine özgüdür. Senin henüz ulaşmadığın şeyler belki de senin için daha iyisinin hazırlandığının işaretidir. Kaçırdığını sandığın fırsatlar belki de seni daha doğru bir yola yönlendirmek için kayboldu. Belki de evren seni korumak için bazı kapıları kapattı. Unutma, en güzel sabahlar en uzun gecelerin ardından gelir. Bazen büyümek, bazen güçlenmek için beklememiz gerekir. Beklerken sabırla, beklerken inançla, beklerken sevgiyle dolmamız gerekir. Çünkü sabırla geçen her an bizi olduğumuzdan daha güçlü bir insan yapar. Başkalarının hızına bakıp kendini eksik hissetme. Bir başkasının 20 yaşında başardığı bir şeyi sen 30'unda başarabilirsin. Bir başkası 40 yaşında mutlu olabilirken sen 25'inde gerçek huzuru bulabilirsin. Hayat bir yarış değil. Hayat bir kıyas değil. Hayat kendi hikayeni yazmaktır. Ve senin hikayen benzersiz, eşsiz, tek. Bugün kaçırdığını sandığın şeyler gelecekte sana iyi ki olmamış dedirtecek. Bugün eksik sandığın şeyler yarın şükranla hatırlayacağın anılara dönüşecek. Bugün geciktiğini düşündüğün her şey tam vaktinde kapını çalacak. Yeter ki inanmaktan vazgeçme. Yeter ki yürümeye devam et. Yeter ki kendi içindeki sesi dinlemeye devam et. Çünkü asıl başarı dışarıda bir yerde değil, içeride, kalbinde. Asıl mutluluk sahip olduklarında değil, hissettiklerinde. Asıl zamanlama başkalarının çizdiği takvimde değil, senin ruhunun planında. Kendine güven, zamana güven, hayatına güven ve her şeyin tam da olması gerektiği gibi aktığını bil. Sen hiçbir şeyi kaçırmadın. Sen kendi hikayenin tam da olması gereken yerindesin. Ve bu hikaye sandığından çok daha güzel bir sona doğru ilerliyor. Sabret, inan ve her gün bir adım daha at. Çünkü sen bu dünyaya tesadüfen gelmedin. Senin varlığın bir anlam taşıyor. Senin adımların görünenden çok daha büyük izler bırakacak. Ve bir gün arkana dönüp baktığında bugün hissettiğin tüm o korkulara sadece gülümseyeceksin. İyi ki sabretmişim diyeceksin. İyi ki vazgeçmemişim diyeceksin. Ve işte o zaman anlayacaksın. Sen hiçbir şeyi kaçırmadın. Sen tam zamanında tam doğru yerdeydin. Ve hep öyle olacaksın. Bazen hayat bize gecikmiş gibi gelir. Oysa her şey kalbimizin hızında ilerler. Kendine güven. Çünkü bu yolculuk tam da sana özel yazıldı. Ve unutma, en güzel hikayeler sabırla örülenlerdir. Vazgeçmediğin her an geleceğini yeniden inşa ediyorsun. Yolun açık olsun.